Olaylar serisiyle şu anda karşınızdayım.
Sanki o şurada araba koymuyor, boz oraya mı çekiyor?
Bu videoda yine bildiğiniz gibi Genze ekibi sizin başınıza gelen olayları yorumlayacak.
Ben başlattım.
Bu yüzden aranızda tırsacaklar varsa şimdiden videoyu kapatabilir.
Sesini kısak kere.
Kızma kızma.
Her neyse, bu videoya çıkan yorumları Paranormal Olaylar üçten aldım. Bu yüzden eğer yaşadığınız paranormal olaylar varsa bu videonun yorumlarına yazın, bir sonraki bölümde sizinkiler de Eğer bu videoya en az seksen bin beğeni gelirse
Kuzey, ne aldılar sana? Ne aldı baban oğlum?
Kumanda akülü
Paranormal Olaylar beş çekelim.
Kumandalı akülü araba.
Unutmayın, ne kadar kısa sürede seksen bin beğeniye ulaşırsa bir sonraki bölümde o kadar hızlı gelir. O zaman size iyi seyirler.
Bu arka plan size tanıdık geldi mi? Eski zamanlar. Bu seriyi bu şekilde nostaljik bir hale getirmek harika bir fikir oldu.
Yukarı saati de çeksene işte.
Diğer arka planlar fazla karanlıktı bildiğiniz üzere.
Hep telefonu çekiyor şey, televizyon, tabletini.
En azından bildiğimiz yerdeyiz. O zaman ilk sizden gelen yorumla başlıyorum. Bir gün ödev yapıyordum, su içiyordum. Evde kardeşimle yalnızdım. Ardından ödevime devam ettim. Ardından tuvalete gittim. Fakat geri döndüğümde kağıdım yırtılmıştı. Aldırmadım ve kardeşim yapmıştır dedim. Ben, ben de muhtemelen aldırmazdım çünkü evde Efekan gibi biri olunca ödevler her hafta düzenli olarak yırtılıyor.
Babam geldi.
Ödev yapmaktan yoruldum ve birazcık da arkadaşımla oynayayım dedim.
Ha.
Fakat geri döndüğümde kağıt yırtık değildi ve içinde tek bir çizik bile yoktu. Kardeşim yeni bir kağıt ortaya çıkarmış olabilir mi yani?
Abi hep çıkarmayın ya, dinleyemiyorum.
Bilemiyorum ama bir gece bir ses duydum
Digidim. Digidim.
Birbirimizi çekebiliriz.
ve kendimi izleniyormuş gibi hissettim.
Dinleyemiyorum arkadaşlar.
Dayanamadım ve aşırı kata indim. Ve film izlemeye başlamıştım.
Hazır mısın?
Üç, iki,
Karşı komşudan bir
Attım ki at.
bir.
takım sesler geliyordu. Duyduklarım şimdi sen bittin gibi şeylerdi.
Deniz bak.
Hemen pencereden baktım ve hayır, perde kapalıydı ve herkes uyuyordu.
Dur sen bana bak, tablet indir. Tablet indir, sen bana bak.
Şu an çok korktum ve odama koştum.
Sonra ben indireceğim.
İzlenmeyle
Evet,
Hadi.
alakalı sadece şunu söyleyebilirim.
her eski haline döndü.
Sen çek.
Ben de maalesef bunu çok sık yaşıyorum çünkü
Kimseyi
Tamam hadi.
akrabalarım sağ olsun beni her an her daim izliyorlar. Okuldan çıktığım zaman ortaya sürekli denk geldiğim için böyle şeyler yaşamaktan pek korkmuyorum ama sizinki işin birazcık paranormal
Fifty five, five, bir, two, baba.
Bu arada benimki çok iyi.
tarafı sanırım. Yine de umarım rüya falan görmüşsündür çünkü
Yani
Ben
paranormal olaylar yaşamaktan gerçekten
Baksana benimkine Esila.
Aha.
çok korkuyorum ve bunun üzerine çok fazla ekstra bir yorum yapabileceğimi düşünmüyorum.
Kuzey'i çekeyim. Kuzey.
Evet, başlayalım bakalım.
Kuzey.
Biliyorsunuz asla korkmadığım bir seri.
Sen, senin videonu pek izlemezler ha.
O yüzden size efsane tavsiyeler vereceğim.
Arkadaşlarla bize.
Bu tavsiyelerden asla korkmayacağım. Bir gün Kuzey'le görüntülü konuşuyorduk.
Ya
Mutfakta kapıya bakıyordu. Ve ben de kapıya bakan tarafta oturuyordum. Sonra Kuzey'in rastgele fotoğraflarını S S alıyordu ve gülümsüyordu. Fotoğrafları bize attı ve bir de kapı tarafında kafa gördü. Bir dakika, yani bu gerçek olabilir mi? Çünkü aslında bakıldığında imkansız bir şey. Belki tanıdığım biri geçmiştir, annem falan olamaz mı yani? Fotoğrafı hemen sildik ve kapıya iyice yakından baktık. Sonra bir şey bulamayınca yattı. Gece tuvaletten sesler geliyor. Yani hep böyle olur zaten arkadaşlar. Sürekli gece tuvaletten, yok tavan arasından falan sesler gelir. Sesi aldırmayacaksın ve yatmaya devam edeceksin. Çıtır çıtır yani, ne bileyim. Ev bazen böyle genleşebiliyor, biliyorsunuz zaten. Tuvalete bakmaya cesaret edemedim.
Benimki şey <laughs> reklam giriyor ya, kapatıyorum.
O gece uyuyamadım ve bu olay hep aklımda. Allah'tan bir şey olmadı. Umarım okursun lütfen. Evet, şu Okudur. Muhtemelen ışık yansımasıdır o kapı olayı ya da annem veya babam belki hani arkadan böyle bir
Baba baba.
Oğlum benim kolum ağrımaya başladı.
silüet gibi geçmişlerdir. Olabilecek şeyler. Diğer türlü zaten evde yatarken tuvaletten ses
Tamam kapat. Kapat.
Ha.
gelmesi birçok insanın yaşadığı bir şey
Bir
Full mü çekeceğiz?
olduğu için çok normal şeyler yani.
beş on dakika çekek oğlum.
Asla bu tarz şeylerden korkmam demiştim.
Tamam. Ne kadar
İzleyiciler izlemez.
Bu arada korkutmak için bilerek seçtiniz değil mi bu yorumu?
dakika?
Yemezler.
Evet, en sevdiğim serilerden biri.
Hayda ben
Çünkü olayları mantığımla dediğim gibi aydınlatabiliyorum ve size de ışık oluyorum.
sinir oldum.
Okuyalım bakalım. Dördüncü bölüm için olay. Ben ilkokuldayken üç arkadaşımla okul bittikten sonra okulun orada buluştuk. İçimizde bir erkek vardı. Çok cesur olduğunu söylüyordu. Hı, eminim öyledir. Sonra iki üç saat oynadıktan sonra iki kere sonra yazmışsın. Yazımına birazcık dikkat etmelisin. Sonra okula yakın olan bakkala gittik, bir şeyler aldık.
Ya bu Berya da Berra Berya mı?
Sonra yine sonra okulun
Deniz, Deniz
Çok öküz.
önünde oturduk.
bana bak.
Okulun aşağıdan girilen merdiveni var.
Bye.
Bir kız arkadaşım merdivende birinin olduğunu söyledi.
Özüş.
Siz de eminim ona bakmışsınızdır.
Kuzey.
Yani tek yapmamanız gereken şey
Kuzey.
Benimki niye böyle
her zaman
Bak bana.
çekmeye başladı?
yapıyorsunuz zaten.
Babam.
Biz de baktık.
Bana bak.
Toplamda dört kişiyiz.
Kuzey. Babam.
Orada gerçekten simsiyah biri vardı.
<laughs>
Sonra bize doğru koşmaya başladı. Çok korktuk ve kaçmaya başladık.
Değil mi benim?
Peşimizden koşuyordu.
Aha.
Allah'tan hepimizin evi okula çok yakındı.
Arkadaşlar az önce ekran kötülüğün için kusura bakmayın.
Hepimiz eve girdik. O günden sonra çok korktum ve hep siyah adamın beni izlediğini sanıyordum.
Şimdi düzeldi.
Allah'tan iki ay sonra geçti. Yani siyah biri vardı ve gerçekten ona yaklaştınız mı? Bence kaçmakla en doğru şeyi yapmışsınız. Böyle şeyler zaman zaman insanların başına gelebiliyor. Yani bu paranormal olay olduğu anlamına gelmiyor. Siyah giyen bir manyak belki de sizi kovalamaya karar vermiştir. Sonuçta başka ne olabilir ki? Paranormal olan hiçbir şeye inanmam.
Tamam. Okey.
Unutmayın. beş sene olduğunuzda her zaman hissetmeniz gerekiyor.
Çünkü malsın.
Çünkü bilimsel olarak hiçbir ispatlanmış sayılmaz.
Çok doğru.
Not Sudenaz veya Berra okusun.
Hiçbir şey imkansız değildir lan.
Ben okudum. Sudenaz okumadı. <laughs> Siz de videoya yazmak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Bol bol yorum yapın.
Bilin bakalım en sevmediğim seri hangisi?
Aa, korkak Berkcan.
Zaten mi yeni Kirli Babaanne bölümündeki ortamı oluşturmuşsunuz?
Paranormal
O bölümün adı Pijama Partisi'ydi.
Olaylar.
Tamam ya, pijama partisi işte, aynı şey.
dört.
Daha şimdiden tırsmaya başladım. Lütfen az korkunç bir şey çıksın ya. Okuyorum. Merhaba sevgili Genze ekibi.
Ay dur şu yazıyı çekeyim.
Bu olay bir iki ay önce olmuştu. Biz en son katta oturuyorduk ve bugün yağmur yağıyordu.
Esra çık oradan Esra. Ben dibine giriyorum oha.
Kardeşimle beraber odada video izleyerek oturuyorduk. Birden yağmur şiddetli bir şekilde yağmaya başladı.
Yok. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu.
Yağmurla beraber dolu yağıyordu. Sanki biri tavana taş atıyormuş gibi olmuştu. Kardeşim benim yanımda annemin olduğu odaya koşmaya başladı.
Korkak Berkcan.
Ben de kardeşimin yanına giderek onu sakinleştirmeye çalışıyordum.
Korkmaya başladı korkaktan.
Yani yağmur yağınca ve gök gürleyince ben de gerçekten çok korkuyorum. Hatta şu anda da birazcık çiseliyor gibi. Bir iki dakika sonra yağmur hafif yağmaya başladı. Ben de yağmurlu havaları sevdiğimden koltuğa uzanmış sizin çektiğiniz paranormal olayları izlemeye başlamıştım. <laughs> Evet, doğru olanı yapmışsın. Ya Genze izleyeceksin ya da paranormal olaylar.
Çünkü biz çekiyoruz. Kardeşim annemin olduğu odada uyumuştu. Annemle televizyon açmış izliyordu.
sekiz dakika olsun.
Uyumuş muydu, izliyor muydu? Bak şu anda işte çelişti. Yoksa bu beni korkutmak için yazdığım bir yorum mu?
Sen kaç dakikadır çekiyorsun?
Ya da sanırım annem de olacaktı.
İki mi?
Ben videoyu izlemeye devam ederken bayağı bir susamıştım.
İki.
Mutfağa gidip su içtim. Mutfaktan çıktım ve salona gittim.
Ben yediye gireceğim.
Bizim salon birazcık uzundu ve salonun başında bir ayna vardı. Yağmurdan dolayı bizim salon bayağı bir kararmıştı. Aynanın önünde uzun boylu siyah elbiseli biri vardı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Mutlu mutlu.
Ya bu ne ya?
Annemdir diye düşündüm ve anneme bakarak anne dedim. Ama bana cevap vermedi. Nasıl ya? Kim olabilir ki başka?
Korkuyor korkuyor. <laughs>
Yani sizin evde siyahlı biri annen değilse en fazla babandır. Ben tekrardan anne deyince annem benim sol tarafımdaki odadan çıktı ve ne var dedi. Bu gerçek olabilir mi? Annene sesleniyorsam nasıl sol tarafındaki odadan çıkıyor? Ben de anneme şaşkın şaşkın bakarken kafamı çevirdim ve anneye
Deniz bana YouTube kanalı açtı. Deniz bana YouTube kanalı
Senin vardı ki
tekrardan baktım. Hayır
açtı.
zaten.
bakma artık, şu aynalardan uzak durun ya.
Ben bilmiyordum ki.
Korktuğum evde de sürekli zaten aynalardan bir şeyler çıkıyor.
Herkesin var.
Aynanın önünde kimse yoktu. Neyse ki. Ve çok korkmuştum. Anneme yok bir şey dedim. Diğer odaya bakmaya gittim ama sadece kardeşimi gördüm. O da hala uyuyordu. Koltuğun önüne gittim. Hala korkuyordum. Babam ve abim evde değildi. Kardeşim de ben kendi kendime oturup izleyip duruyordum.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz.
Akşam olduğunda korkudan hiç uyuyamadım. Yani böyle bir şey yaşasam ben de asla korkudan uyuyamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Düşünsenize annem değil.
Arkadaş.